onuncu sorumuz e, dikdörtgen şeklindeki sitenin bahçesinde kare şeklinde e, birbirine eş üç havuz yapılıyor e, ve bir de oyun parkımız var burada. Havuzlar ve oyun parkı, evet, e, dışında kalan kısmın alanı, yani şuralarda gördüğümüz alan iki x kare artı on sekiz x e, eksi iki. Oyun parkının alanı da x kare artı sekiz x artı dokuz. Yani e, topladığımızda o zaman ne yapar bu? üç x kare artı yirmi altı x artı yedi neresi? E, oyun parkı ile şu dışarıda kalan alan. Peki tüm alanımız nedir? Onu bulalım. E, x artı beş ile altı x artı ikiyi çarpıyorum tüm alanı bulmak için. X ile altı x'i çarptık altı x kare. X ile ikiyi çarptık iki x. beş ile altı x'i çarptık nedir? otuz x. beş ile ikiyi çarptık nedir? ondur. Yani altı x kare artı otuz iki x artı on. Bu tüm alan, burası ise oyun parkı ile bu dışarıda kalan alan. Yani bunun iki, e, birbirini çıkardığımda geriye kalan ne olacaktır? Geriye kalan bu üç tane havuzun e, alanı olacaktır. Yani e, üç x kare artı altı x değil mi? Artı üç olacak. Buradan üç x kare, buradan altı x, buradan da üç geldi. Bunu da ne yapalım? üçe böldüğümüzde, üçe böldüğümüzde neden üç tane birbirine eş havuz var? X kare artı iki x artı bir oldu. Ee, bir tanesinin alanı. Peki bir tanesinin alanı bu ise bu nedir? E, bu x'in karesi, bu da birin karesi. Bakın çarpımlarının iki katı da burada olduğu için bu x artı birin karesidir. Yani e, havuzlardan herhangi birinin kenar uzunluğu nedir? X artı birdir. Bize neyi soruyor? Bir havuzun çevresi kaç metredir? E, kare olduğu için dört ile çarpacağız. dört ile x artı biri çarptığımızda ne olur? dört x artı dört e, metre olur. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.